Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey, çikolata yapacağız. Çok heyecanlıyım. Şimdi bitter çikolatamı açıyorum. Evet, bunların hepsini katsak iyi. Yani bunlar arkadaşlarım şu kasede eriyecek sıcak suyun altında. Şöyle minnak minnak doğrayacağız. Ve koyacağız.
Abla ben de.
Bunlar bak eriyor. Al, at içine, tamam mı?
Abla bana da ya.
Ellemeden at.
Allah.
Çok iyi yere attın.
<laughs>
Esas.
Koyamadım. Anne ellersem elim yanar.
Evet Esra'cığım sen bir dur, tamam mı?
Ben de koyacağım.
Baksana altta eri, erimiş. Esra'cığım sen iki dakika bir. Sen düşürüyorsun, bak nerede eridi.
Ben de koyacağım. Ama, ama düşürmeyeceğim.
Düzgün at. Korkma. O kadar da değil ya. Atamıyorsun.
<laughs> Adım güzel.
Evet, bunlar burada eriyecek. Bir tane kaşık alalım. Karıştıralım. Hemencik erisin. Şöyle şöyle. Bakın çok. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şey biz bunu erittik arkadaşlarım. Şimdi bunu buradan alıp buraya koyuyoruz. Şöyle. Evet, şimdi gördüğünüz bu kalıbın içine bunu, bunu dolduracağız. Çikolatamız çok güzel eridi. Şuna damladı. Çok dar.